Evet dostlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi buradaki erkeği alacağız ve dişilerinin yanına koyacağız. Nerede o erkek abi? İşte orada bir yerde. Şimdi onu alırız. Hatta şimdi yakalayalım, bir tane kaba koyalım, aşılama falan. Ya aşılamaya gerek var mı bilmiyorum. Sonuçta aynı şeyin suları. Yok ya, aşılamaya gerek yok. Derece de aynı abi. Direkt ben alayım. O dişilerin yanına koyayım. Vallahi çok kararsız kaldım. O 4 tane dişiyi babalarıyla mı tekrardan eşlesem? Çünkü gerçekten o balığı çok seviyorum. Yani direkt ben buna benzemelerini istiyorum. Orada ne var ya, bunlar böyle oraya yığıldı. Hani tekrardan da babalarıyla eş yapmayayım dedim. Farklı bir kan girsin akvaryuma. Sonuçta o balıktan bir sürü var bende. O balığın yavruları. O erkeğin yavruları yok şu anda bildiğim. O kendime özel olarak ayırdığım, dışarıdan almış olduğum erkeği dişilerinin yanına koyalım abi. Hadi. Evet abi, erkeği yakaladık. Erkek balığı yakaladık. Şimdi akvaryuma götürelim. Evet, aylardır beklediğim ana geldik abi. Aylarca bekledim be. Bu yavrular da 5 aylık oldu. Şimdi dişilerinin yanına koyduk balığı. Şu şey burada beklesin de. Nerede erkek? Erkeği koyduk. Şimdi dişiler de burada. Evet, boyut olarak dişiler küçük. Biraz da büyümesi lazım. Ama bunların anneleri de küçük yaşta yavru yaptılar. Kendi kardeşlerinden bu arada. Ben o zaman ayırmamıştım. Dişi erkek o zaman kendi aralarında yavru yapmışlardı. Bir sıkıntı olmadı yani. Şu anda erkek diyor. Hayırdır abi, neredeyim ben? Evet. Bakın balıklar da değişik değişik bakıyor şu anda. İlk defa farklı bir boyutta balık gördüler. Kendilerinin dışında. Evet, çok güzel yavru vereceklerine inanıyorum abi. Gerçekten. Yani bunların babaları da çok güzel. Bakın dişiler de renkleniyor. Böyle kuyruklu kuyruklu dişi olacak bunlar. Kuyrukları geniş dişi. Belli yani. Şu erkeğin o kadar büyük bir kuyruğu yok abi. Ama şöyle inanıyorum. Bu erkeğin bunlardan olan yavruları geniş kuyruklu olacaktır. Çünkü dedeleri gerçekten çok güzel kuyruğu var. Evet, bir izleyelim bakalım ne yapacaklar. Evet, erkek sanki böyle bir yaklaşıyor gibi de.
Abi şimdi erkek de ölmeden bu erkekten de yavru alalım ya. Bu erkeğin de desenini çok beğeniyorum. Ben bundan iki tane almıştım. İki kardeş. O daha güzel bir rengi vardı. Daha böyle kalın çizgileri falan vardı. Ne yazık ki o öldü. Yani 5-6 aydır da hep böyle bir hiç eşleşmemiş dişi bekliyordum. Vallahi dedim abi direkt ben kendim büyüteyim. Bakın hiç önceden eşleşmemiş dişilerin yanına koyduk. Büyüttük dişileri. Yani bu doğacak olan yavrular direkt ben bu erkekten olacak. Mesela bunların annelerine de ben bir aylarca falan tek baktım. Artık doğumları bitti. Yani önceden eşleşmiş oldukları erkekten olan yavruları bitti. Sonra ben kendi yani o ilk aldığım erkek balıkla eşleştirdim. Bakın bunlar doğdu. Yani bunların da babaları öyle. O benim desenini beğendiğim erkeğin yavruları. Evet. Şimdi bundan yavruları olsun bakalım. 4 tane dişi balık var. Normalde babalarıyla da eşleyecektim de dedim zaten o balıktan bir sürü var abi bende. Hani onun yavruları falan var. O soy elimde. Bu erkeğin şeyi yok. Yavruları yok, bildiğim yavruları. Direkt ben bildiğim böyle soy takibi yapabileceğim balık olsun istedim. Evet, hayırlı olsun. 4 tane dişi balığın yanına attık bunu. Dişilerimiz bayağı genç yani. Daha yavru denilebilecek yaşlar. Damızlık altı yavrular. 5 aylık mı ne? Öyle bir şey. Ama olsun ya. Yine de bu erkekten yavru alalım ya. Bu arada erkek de iri yani. Erkeğin boyutu da iri. Balıklar bir tık daha yavru gibi gözükebilir. İşte böyle çok iri balıklar geleceğine inanıyorum. Çünkü bunların anneleri de aşırı iri balık. Yani bayağı güzel bir yavru alacağız bunlardan. Hayırlı olsun diyelim. Videomuz bu kadardı abi. Böyle gelişmeleri falan size aktaracağım. Konuşamadım. <laughs> Bu ikinci bölüm, birinci bölümde de işte yavruları falan gösterdim. Onu da izlerseniz. O da bundan bir önceki videoda var kanalda. Videomu izleyen herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz dostlar. Biraz da izleyelim de ne yapacaklar falan. Böyle bir sünger buldum yani kendim yaptım. Abi küçük pipo bulamadım. Sünger bulamadım. Yani en küçüğü de işte buldum, o akvaryum, büyük akvaryumuma koydum. O da işte o kadar küçük yani. Buna daha büyük geliyor. Valla ben dedim kendim yaparım. Daha iyi olur. Bunları kendim yapıyorum. Bu arada ben hiç hava motoru kullanmıyorum. Hava motoru çalıştırmıyorum. Oksijen değerlerini falan demek ki haftada bir temizlik yaptığım dolayı karşılıyor. Balıklarda hiçbir sıkıntı da yok.
Vallahi şu anda bir yıldan fazla da balık üretim yapıyorum abi. Balık hobisiyle uğraşıyorum. Hani üretim dediysem hobiyle. Hiçbir sıkıntı olmadı yani hava konusunda. Havasız yaşıyorlar. Ve kışın ısıtıcı da takmadım. Cidden yaşıyorlar. Bak erkek kur yapmaya başladı. Görüyor musunuz? Bu arada buralar da bayağı bir kireçlenmiş akvaryumun üstü. Onunla ilgili bir şeyler yapacağım. Temizleyeceğim. Güzel bir temizlik yapacağım. Ya vatoz alacağım ya vatoz. Gerçekten vatoz lazım yani. Çöpçüleri gönderdik ama vatozum vardı da abi vatozum öldü ne yazık ki ya. Bir tane şey vardı, sünger vardı. Bunun dışında o kopmuştu, ona ip bağladım. O vatozun da sırtı dikenli ya. O ipe takılmış ölmüş. Vallahi çok zoruma gitti. O vatozu da seviyordum ben. Yemlediğim zaman böyle üste çıkardı göbeğiyle falan. O da öldü. Vallahi şu anda böyle. Bakın. Yavrular da şaşırıyor yani. İlk defa kendilerinin dışında balık gördüler. İri bir balık gördüler. Onlara da bakıyor. Abi çok güzel yavru vereceklerine inanıyorum ya. Gerçekten. Hayırlı olsun diyelim. Videom bu kadardı. Artık kapatıyorum. <laughs> Güle güle.